Haber vermeye devam edebiliriz. Onlarca film, dizi ve televizyon projesiyle sanat hayatında 60 yılı geride bırakan yapımcı, yönetmen Türker İnanoğlu, memleketi Safranbolu'dan anlamlı bir ödül aldı. Karabük Üniversitesi'nin Fahri Doktora unvanına layık görülen İnanoğlu'yu sanatçı dostları da yalnız bırakmadı.
Doğduğum şehirden böyle onurlu bir ödülü almak ve benim çok duygusal yaptı. Çok mutluyum. İnşallah bu onurlarla göç ederiz diğer tarafa.
Kusura bakmayın, her şey kırık dökük.
Sanata adanmış 60 yıl. Onlarca film, dizi, televizyon programı. Sektör için yetiştirilen binlerce genç. Sinema müzesi ve 70 bin ciltlik bir kitaplık. Usta yapımcı ve yönetmen Türker İnanoğlu, namı diğer Bay Sinema, memleketi Safranbolu'da Fahri Doktora unvanı aldı.
Bu ödüllerin insan yaşarken verilmesi çok doğru bir hareket. Ben bugün o payeye ulaştım. Hissederek, duygulanarak bu ödülü alacağım.
Karabük Üniversitesi'nde düzenlenen törende İnanoğlu'nu siyaset ve sanat dünyasının önde gelen isimleri de yalnız bırakmadı.
Türker abi doğduğu yerleri hiç unutmayan, ben Safranboluluyum demeyi hiçbir zaman ihmal etmeyen, Türk sinemasının duayeni bir abimizdir.
Kimse ona boşu boşuna Bay Sinema demiyor. O sinemaya aşık, işini tutkuyla yapan, Türk sinemasının her zaman hamisi oldu.
Bir insanın muhakkak buraya kadar gelebilmesindeki bu güç yalnız şans değil, disiplinli, akıllı ve fedakarca çalışmaların sonucunda.
Türker İnanoğlu yeni projelerini NTV'ye anlattı. Gençlere tavsiyeleri de vardı.
Yeni bir dizi var. Arkadan sinema filmleri devam edecek. Bu böyle ben elden ayaktan kesilinceye kadar devam edecek. Okumak, seyretmek, filmleri, yabancı filmleri, yerli filmleri, dizileri, disiplin, dürüstlük en önemli faktördür bu işte.